Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı geceler kıymetli dostlar. Evet, hemen başlayalım vakit kaybetmeksizin. Tacü zikri, zikrin tacı. Evet, taç kelimesi Türkçe'de de kullanıyoruz. Bugün tedavülde olan, kullanımda olan bir kelimedir. Evet, baş tacı yapmak, evet, şeklinde geçer. Tacü zikri, zikrin tacı nedir? La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Manası malum, evet, ama et tekrarı ahsen kabilinden söyleyelim. La ilahe illallahu, Allah'tan başka ilah yoktur. Tabi burada la cinsini nefyeden la diyoruz. İlah namına her şeyi ne yapar? Önce inkar eder, yoktur der. İlah yoktur. La ilahe. Sonra istisna edatı devreye girer. Bu ilah cinsinden her ne ilah varsa hiçbir ilah yoktur dedik ya en başta, la ilahe. La süpürgesiyle bütün ilahları süpürdük. Ama bir istisna yapıyoruz. İllallahu. İlah olarak ancak Allah vardır. Allah'tan başka ilah yoktur. Vahdehu, o tektir. La şerike lehu, onun ortağı yoktur. Lehül mülkü, mülk onundur. Ve lehul hamdu, övgü, hamd ona aittir. Ve huve, o ala külli şeyin kadir, her şeye gücü yetendir. Bu tacü zikir, zikrin tacı diye geçiyor. Ya bundan daha ala bir zikir yoktur ma manasındadır. Tacü tesbihi, tesbihatın, Allahu Teala'yı yüceltmenin tacı ise, baş tacı ise Sübhanallahi ve bihamdih adede halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Budur. Tesbihatın tacı budur. Bundan daha evla bir tesbihat yoktur. Zaten Peygamber Efendimiz mizanda, terazide ağır gelecek fakat dile söylemesi kolay olan zikri bize söylerken, tavsiye ederken Sübhanallahi ve bihamdih, Sübhanallahil azim zikirlerini söylemiş. Burada tekini söylüyor. Sübhanallahi ve bihamdih, yani Allahu Teala'yı hamd ile yücelterek tesbih ederim.
Evet, Allah'a hamd etmek suretiyle onu tesbih ederim. Ama sayısını söylüyor. Tabi bu sayı bilindik bir sayı değil, kapsayıcı bir sayı. Adede halkihi, onun mahlukatı sayısınca, yani Allahu Teala'nın mahlukatı sayı, sayısınca onu hamd ile tesbih ederim, yüceltirim. Ve rida nefsihi, kendi e, nefsinin razı olacağı miktarda ve zinete arşihi, arşı alasının ağırlığınca ve midade kelimatihi, ve onun kelimelerinin sayısınca onu tesbih eder, yüceltirim. Bu da tesbihatın tacı ve zirvesi olmuş oluyor. Tacü duai, duanın zirvesi, duanın tacı nedir? Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Ve qina azaben nar. Bizi ateşin azabından koru. Zaten kapsayıcı dualar genelde böyledir. Kapsayıcı. Hem dünyayı hem ahireti ne yapıyor? İçine alıyor, kapsıyor. Değerli kardeşler. Evet, tacü tahsini, korunma duası, korunmanın zirvesi daha doğrusu. Hısın kale demektir. Hassana yuhassinu tahsin, korunmak demektir. Korunmanın tacı nedir? Zirvesi. Ne dersek, ne söylersek korunmuş oluruz. Ne yaparsak korunmuş oluruz. Evet, Bismillahillezî, o Allah'ın adıyla ki la yedurru, zarar vermez, ma'esmihi, onun ismiyle şeyun, hiçbir şey zarar vermez, fil arzi, yerde, ve la fis semai, gökte, ne yerde ne de gökte onun ismini andıktan sonra hiçbir şey zarar veremez. Ve huves semi'ul alim, kuşkusuz o her şeyi hakkıyla işiten ve her şeyi hakkıyla bilendir. Tacül istiğfari, evet, Allah'tan bağışlanma dilenmenin, dilemenin, istiğfarın tacı, zirvesi nedir? Ne demektir? Allahümme ente rabbi, bu seyyidül istiğfar olarak da geçer. Allahümme, ey Allah'ım, ente rabbi, sen benim Rabbimsin. La ilahe illa ente, senden başka ilah yoktur. Halakteni, sen beni yarattın. Ve ene abduke, ben senin kulunum. Ve ene ala ahdike, ben sana verdiğim sözdeyim. Ve vaadike, sana verdiğim vaat ve sözdeyim. Yani galubelada sana verdiğim vaat ve sözdeyim. Yani sen benim Rabbimsin. Mesteta'tu, gücüm yettiğince. E'udhu bike, sana sığınırım. Min şerri ma sana'tu, yaptığım, yapıp ettiğimin şerrinden sana sığınırım. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye, üzerime olan nimetini itiraf ediyorum, ederim.
Ve ebu'u bizembi, günahımı da itiraf ederim. Feğfirli, beni bağışla, şu halde beni bağışla. Fe innehu, kuşkusuz ki, tabi zamiri e, rac'i değil, zamiri şe'n. Fe innehu, kuşkusuz ki la yağfiru zunube illa ente. Günahları senden başka bağışlayan, örten yoktur. Evet değerli kardeşler, ikinci sözümüze geçebiliriz. Bir kahve taze tütüyor. Bu saatte de içilmez, uykumuz kaçar. Okuyalım bakalım. Lirahati belike. Evet, kafan rahat olsun istiyorsan, kafanın rahatlığı için la tuhavil, uğraşma, deneme, en tefheme, anlamayı, öğrenmeyi, külle şeyin, her şeyi anlamaya çalışma. Yani kafan rahat etsin istiyorsan, kafan huzur bulsun istiyorsan her şeyi anlamaya çalışma. Evet. Güzel bir tavsiye. Zaten e, min husni islamil mer'i terkühü ma la ya'nihi diye hadis de vardır. Kişinin Müslümanlığının, İslam'ının güzelliğindendir. Ne? E, kendisini ilgilendirmeyen hususları terk etmesi. Evet. Son olarak da değerli kardeşler, sondan bir önce küllü müttebi'in li hevahu, her hevası, arzusunu takip eden kişi müteahhirun, geri kalır, an mübtegahu, elde etmek istediği şeyi elde etmekten geri kalır. Yani elde edemez. Hevayı hevesinin peşine düşen kişi arzuladığı şeye ne yapamaz? Kavuşamaz. Arzuladığını elde edemez. O zaman heva ve hevesi bırakmak lazımdır. Evet değerli dostlar, son paylaşım bu. Ve izebtülite bittehiri, şayet bir türlü olmuyorsa, gecikiyorsa, bununla imtihan edilmiş isen, fi eşeddi ma tetemennahu, böyle şiddetle, e, hararetle temenni etmiş olduğun bir şey hususunda eğer bir türlü onu elde edemiyorsan ve gecikiyorsa fasbir, sabret. Yani feasbir değil de fasbir okuyacağız. Isbir manasındadır. Fe ile beraber fasbir okuruz. Sabret. Li, niçin? Liyu'tikallahu, Allahu Teala'nın sana vermesi için sabret. Ekfera mimma eratte. İstediğinin üstünde, fevkinde olanı sana vermesi için, istediğinden daha fazlasını sana vermesi için sabret. Yakında Allahu Teala sana istemediğin kadar nimetini ihsan edecektir. Evet, güzel bir söz. Değerli kardeşler, hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.